Allah'ım, ey rahmetin sonsuz kaynağı, ey gönüllerin mutlak hakimi, hamdim sana mahsustur, senam sanadır. Umudum, korkum ve sevdam sanadır. Özümü sana çevirdim, sana tutundum. Elimi sana açtım, gönlümü sana sundum. Bu mübarek gecede beni kovmaz diye kapına geldim. Affı boldur diye affına geldim. Kulluk edemedim, lütfuna geldim. Allah'ım, kanadı kırık bir kuş gibiyim. Uçsam uçamıyor, göçsem göçemiyorum. Yarım bırakılmış bir düş gibiyim. Yardan da, serden de geçemiyorum. Menzile erememe korkusu sardı benliğimi. Kolum kanadım kırık, gönlüm bin pare. Ey kalpleri evirip çeviren, ey gönüller sahibi! Yaraları saran, dağılanı toplayan sensin. Varlığım senin varlığının şahidi. Varlığım senin rahmetinin şahidi. Allah'ım, ey sevginin sonsuz kaynağı! Biz var ettiğini severiz. Sen sevince var edersin. O sonsuz hazinenden bizim için de bir sevgi var et. O sonsuz sevgi selinin içine bizi de kat. Sev bizi. Sen seversen sevdirirsin. Sevdir bizi Allah'ım. Sevdiğini cennetinle sevindirirsin. Sevindir bizi. Allah'ım, ağlamayan gözden, sızlamayan özden, kızarmayan yüzden sana sığınırım. Şirkten, küfürden, müşrikten, cahilden, gafilden, kafirden sana sığınırım. Korkaklıktan, pısırıklıktan, kıskançlıktan sana sığınırım. Hasetten, fesattan, kesattan, nifaktan, fısktan, fücurdan sana sığınırım. İftiradan, ihanetten, cimrilikten, kincilikten sana sığınırım. Allah'ım, ne olur, ne olur bırakma beni bana. Sen bana yetersin, yetmem ben bana. Allah'ım, ellerimi bırakma, bırakma bizi. Tut elimizi. Amin. Regaip gecemiz mübarek olsun.